Canan Yaka, gerçek adı Nazlı Canan Yaka'dır. 1949 yılında İstanbul'da doğmuştur. Türkiye'nin en ünlü kadın terzilerinden Mualla Özbek'in kızıdır. Anne Mualla Özbek, Yaka sigaralarının sahibiyle evlendiği için Yaka soyadını almıştır. Canan ve Ayşe adlı kızları bu evliliğinden olmuştur. Orta öğrenimini Şişli Terakki Lisesi'nde tamamladı. Londra'da tekstil işletmeciliği üzerinde 2 yıl okudu. Niyeti Paris'e geçip annesinin mesleğiyle ilgili çalışmalar yapmaktı. Fransızca öğrenerek Paris'te Federasyon Moda Okulu'nda bir yıl öğrenim yaptı. Fransız Saint Pulcherie Okulu'ndan mezun oldu. Canan Yaka bebekliğinden beri annesinin Mısır apartmanındaki Haute Couture atölyesinde büyüdüğü için onun mesleğini seçti. Canan Yaka annesinin Trabi Oteli'nde açtığı butikte çalışma hayatına atıldı. Annesi Mualla Özbek'in işçi olmadan patron olunmaz sözüyle Vakko'nun kadın bölümünde çalışmaya başlayan Canan Yaka burada 3 yıl çalıştı. Edindiği deneyim ile 1974 yılında erkek giyimine yöneldi ve Yılmazlar Pasajı'nda mağazasını açtı.